Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Arkadaşlar şu an 2991 kupayım. Bir kupa yolunda 2991 kupayım. Bir sonraki hedef 9 kupa sonra Bo. Arkadaşlar bugün 9 kupa kazanıp Bo'yu almak istiyorum. Kupa liginin bitmesine 19 saat 46 dakika kalmış. Az bir süre, hemen oyuna geçelim. Arkadaşlar bu arada Bo'yu alırsam büyük bir like ve beğeni like patlamasını bekliyorum sizlerden. Al işte, aha öldük. Ha, öldük. Önemli olan yani şurada 9 kupa kazansam bile çift hesaplaşma modunda 9 kupayla Bo'yu alabiliyorsun. Arkadaşlar ben bu Brawl Stars oyununda sizlerle oyunu bitirmek istiyorum. Aha şimdi gelecek. Hop, gelme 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 kanka. Öldük öldük ya. Öf. 0 verdi herhalde. Oha, -3 ya. Abi nasıl yaparsın bunu ya? Evet, tekrar oyuna girdik arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım Bo'yu alacağım için. Uzun zamandır bir savaşçı alamıyordum. Şurada biri var herhalde. Evet. Aldım ben bunu. Ya şu adam kaçmadan adamı öldürsem ya. Sen çekil çekil. Ölürsen de öl. Allah belanı. Değdi sandım. Şimdi beni gören gelir. Zor bir oyun çift hesaplaşma. Tek hesaplaşma da zor. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz lan bize bizim mahallemizde şekil yapıyorsunuz he? Lastik gibi bozarım, fiyakanı bozarım. Allah belanı. Tara. Tara'yı aldık. Şuradaki Rosa'yı da alalım ya. Rosa, yes. Kalan 3 takım. El Primo Eskimo. Hadi. Yes. Hayır. Ya gelmeyin lütfen ya. Şimdi gelecek şey.
Hayır abi gelmeyin ya. Ah. Aha. El Primo lütfen beni bekle. Edgar sana bir şey yapacak. Al işte bitti. Ah be. Artı 7 kupa ya. Evet artı 7 kupayı aldık arkadaşlar. Şu an 2995 kupayız. 5 kupa daha kazanırsak 3000 kupa ve Akıncı Bo'yu hak etmiş oluyoruz. Akıncı Bo'yu da kalan dakikalarımızla deneyebiliriz bir maç.
Brawn and beauty.
Aha Byron. Byron aldı. Al işte bu öldü mü ölmedi. Arkadaşlar bu arada özür dilerim internet kasması yüzünden. İki tane ateşli karakter. Gelmeyin bak lütfen gelmeyin bak lütfen. Ya, abi bir gidin ya. Al işte. Eksi. Aa, eksi yemedik. Beni beklesen. Evet arkadaşlar şu an doğdum. Brawl Stars'ta çok önemli bir yerdeyiz. Takımları alabilsek. Şu an yani kalan takım sayısında hesaplaşmada ikinci bile olsak hak ediyoruz diyecektim. Öldüm. Artı 1 ya. 96 4 kupa kaldı.
Brawn and beauty.
Evet tekrar oyna diyoruz.
Too pretty for pain.
Edgar alamayacağım. Yok.
Prime time, baby.
Oyunun iki iyi karakteri. Çok zor. Gelecek birisi beni öldürecek diye korkuyorum. Eksi 4, eksi 5 yesem bile artık kupaları fazla kaybediyoruz. Artık yani eskiden en fazla kupa olarak eksi 4 diyordum. Şimdi artık eksi 5 bile yiyorum. Arkadaşlar bu arada akşama doğru bir şey gelebilir. Karakter tasarlama videosu gelecek.
Bir karakter tasarlama videosu gelecek. Orada da güzel şeyler yapacağımı düşünüyorum. Karakter tasarlamak yani değişik böyle ve artı 7 alıyoruz ve Akıncı Bo bizimdir arkadaşlar. Hemen çıkış diyorum. Artı 7 geliyor ve Akıncı Bo bizim oluyor. Ve Bo. 16 karakterimiz oldu artık. Nerede Akıncı Bo? Evet, buradaymış. 6. dakikaya gelmişiz. Evet. Şu an çok mutluyum ya. Tek hesaplaşma diyelim. <clears throat>
I fight for my ancestors.
Penny'ninkini alalım. Yes. Akıncı Bo'yla oynamak biraz değişik yani. Ok falan atıyor. Değişik bir karakter. Yani şu an iki tane karakter öldürdüm. Kalan 3 savaşçı ne zaman öldü? Bu kadar savaşçı ya. Şuraya birileri saklanabilir diyecektim ultimi. Oyuncu buldum. Ana. Nasıl oldu lan o? Rütbe 2 yaptık Akıncı Bo'yu.
We must fight for peace.
Artı 10 kupa. 4000 kupaya da tik var arkadaşlar. Videonun 8. dakikasına geldik. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Akıncı Bo'ya altık artık büyük bir aile olacağımıza inanıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.